Herkese selamlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ücretsiz bir şekilde katılabileceğimiz CubiSwap'in O P ağındaki testnetine katılmış olacağız efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımızı desteklemek için abone olup video like atıp aşağıda bir yorum bırakırsanız çok destek olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyor. Videonun ana konusuna geçiyorum. Şimdi dostlarım, Cubi diye bir proje var. B N B Chain'de mavi tikli hesabından doğrulamasını yaptı. Paylaşımını yaptılar dostlarım ve erken erişim yapanlara, erken kullanıcılara da güzel bir airdrop olacağı söyleniyor. Onaylandı diyorlar. E biz de buna katılmak düşer dostlarım. Nasıl katılım sağlıyoruz? İlk önce. Şimdi dostlarım, bu işlere katılabilmek istiyorsak ilk önce MetaMask'ımızın olması lazım. MetaMask'ınız varsa direkt konuya giriş yapacağız. Eğer yok ise MetaMask nasıl kurulur? Buradan bakabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu konuda yapacağımız her şeyin ücretsiz olduğu için ilk önce bizim hemen şöyle direkt normal hiç bilmiyormuşuz gibi gelelim. Şimdi dostlarım, normal Ethereum ağındayız. Biz bu işleri B N B'nin testnet ağında yapacağız. İlk önce bu ağı cüzdanımıza ekleyelim. Linki bıraktım. Bütün linkler aşağıda. Aşağıdan geldiğinde B N B Smart Chain testnet'i Connect Wallet diyorsun ilk önce. Cüzdanı bağlıyorsun. Cüzdanıma bağla dedim. Ondan sonra burada Add to Wallet olacak. Bağlaşana da güzel kardeşim. Tamam dostlar, bağlaması oldu. Buradan Add to MetaMask diyoruz. Cüzdanımızda onayını veriyoruz ve B N B'nin testnet ağını cüzdanımıza eklemiş oluyoruz. Şimdi normalde B N B'nin testnet ağına geldiğimizde sizde bizde de sıfır sıfır yazacak. Buraya testnet tokenlarını talep edeceğiz. Peki nasıl talep ediyoruz? Şimdi dostlarım, ikinci link olarak B N B'nin testnet ağının faucet yani claim edebildiğimiz kısmına götürdüm sizi. Siz de şurada hemen sayfaya geldiğinizde şu kısımda bir doğrulama çıkacak. İnsan ya da bot doğrulaması. Bunu tıklıyorsun, doğrulamanı yapıyorsun ve önüne bu sayfa geliyor. Şimdi buraya bu geldin MetaMask'tan yukarıdaki adresini kopyaladın. Buraya geldin, yapıştırdın. Gimme B N B'ye tıklayıp sıfır nokta bir B N B'ye tıklıyorsun. Herkese yirmi dört saatte bir sıfır nokta B N B'lik kullanımlık faucet token'ı veriyor dostlarım. sıfır nokta bir alın. Bir de size bir tavsiyem olsun. Her yirmi dört saatte bir alıp dostlarım cüzdanınızda B N B bak-, faucet bakiyelerini doldurun. Çünkü ileride çok işlerimize yarayacak bu e, testnet tokenları, haberiniz olsun. Şimdi cüzdanımıza bekledik. Ortalama bir iki dakika içinde senin testnet tokenların cüzdanına geliyor. Sen burayı sıfır nokta bir say. Ben de sıfır nokta on iki önceki etkinliklerden dolayı biraz B N B'm kalmıştı. Şimdi bunu yaptıktan sonra da bize bir de ikinci bir ağ lazım. Şimdi burada kullanacağımız ağ hem testnet ağı hem de O P'nin testnet ağı dostlarım. O P'yi de eklememiz gerekiyor cüzdana. Şimdi geldik. Bunu normal olarak dostlarım daha demin gösterdiğim siteden ekleyemiyoruz. Orada bulamadım. Ne yapıyoruz? MetaMask'ımızı açtık. Burada ağ ekle dedik. Burada ağ simgemize tıkladık. Buradan ağ ekle diyoruz. Ağı ekledikten sonra manuel bir ağ ekle diyoruz. Ve ben burada bırakacağım dostlarım size. Teker teker yazacağım. Aynısını kopyalayıp yapıştıracaksın. Ağ adı nedir? O P B N B. Sonra Network U R L'sini istiyor. Ben U R L'lerin hepsini sana bırakacağım. Ya da direkt bu sayfanın linkini bırakacağım. Buradan kopyalayabilirsin. Chain I D'ni, zincir kimliğini yazıyorsun. Para birimi son birinde T C B N B buraya yazıp kaydet deyip O P B N B ağını da cüzdanına eklemiş oluyorsun. Sen cüzdanını eklediğinde şöyle de ağımız gözükmüş olacak dostlarım. O P B N B ağı eklendi.
Şimdi bu ağa geçiş yapalım. Lakin bu ağda dediğim gibi tokenlarımız yok. Bunu da yeni kurduk. Testnet ağındaki tokenlarımızı O P B N B ağına gönderimini sağlayalım dostlar. Hemen buradan testnetimize ilk bir daha geçiş yapalım. Cüzdanımıza geldik, geçişimizi yaptık. Dostlarım bunu O P B N B ağına yollayabileceğimiz bridge'ye giriş yapıyoruz. Bunun da linkini bıraktım. Her şey tıkır tıkır aşağıda yazıyor. Şimdi deposit diyoruz dostlarım. Ben ne kadar göndereceğim? Hepimizin eşit olsun. Direkt sıfır nokta dokuzluk bir gönderim yapacağım dostlarım. Çünkü fee'ler falan olur. Direkt sıfır nokta on yollarsanız burada göndereceğiniz fee'yi karşılayamazsınız. sıfır nokta dokuz diyorum. Depositimi yolluyorum. Deposit dedim. Confirmation yani onaylamasını yapacağım. MetaMask'ımı onay yollamasını bekliyorum. MetaMask'ımı onayımı yolladı. Onayla diyorum. Bekliyorum. Burada onaylaması sağlanacak. Bu işlemler biraz uzun sürebilir. Bekleyebilir dostlarım. Genelde bir dakika içinde oluyor. Bekleyene geçti şu an. Bekliyoruz bakalım. Evet dostlarım, şimdi geldi. Bakalım şöyle view in history diyelim. Geçmişe bakalım. Şu an burada gözükmedi. Hemen şuradan bir daha bakalım. Hemen ağımıza tıkladık. O P'nin B N B ağına geçiş yapıyoruz. Bekliyoruz. Daha geçiş olmamış dostlarım. Evet dostlarım, biraz bekletti ama geçişimiz tamamlandı. Şöyle bakalım etkinliklerden. Etkinliklerde yine gözükmüyor lakin hesabıma gelmişti. Yani sağlaması yapıldı. Buraya da yeni yeni geçti dostlarım. sıfır nokta sıfır dokuzluk B N B'mizi şimdi buraya yollamış olduk. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? CubiSwap'in linkini bırakıyorum. Burada dostlarım katıldığınızda O P B N B mainnet diyor. Biz buradan O P B N B testnet'ine geçiyoruz. Ondan sonrasında Connect Wallet diyoruz. MetaMask'ımızı seçiyoruz. Bağlantımızı sağlıyoruz. Bağlantımızı sağladık. Şimdi burada ne yapıyoruz? İlk önce bir trade yapalım dostlarım. Ne kadarlık bir trade yapacağım? Ben sıfır nokta sıfır üçlük almak istiyorum dediğimde yukarı B N B seçiyoruz. Altıda CubiSwap token'ımızı seçiyoruz. Ne kadar verdi bana? yirmi sekizlik verdi. Şunu şöyle dört yapayım. Hatta bakayım dostlarım. Şunu üç yapalım. Swap diyelim. Confirm swap diyelim. Yani ilk böyle alım satım işlemlerimizi yapmış olalım. Şimdi gönderdim. Burası okeylensin. Bundan sonrasında dostlarım bir de bunun satışını yapacağız. O bize gelesiye derken çoktan geldi. Ben şimdi burada beş tane diyelim satmak istiyorum. Bakın burada enable diyoruz. Cube'un adresini, kontrat adresini onaylıyoruz. Ne kadar maksimum diyorum. İstediği kadar kullanabilsin. Onayla diyorum. Çünkü şu an daha testnet'teyiz. Buradaki tokenlarımızın gitmesi bize herhangi bir zarar uğratmaz. Maksimumlamıştım. Yollamasını yapıyorum. Burayı yaptıktan sonra dostlarım swap butonuna tıklayıp confirm şurayı accept diyorum. Confirm swap deyip buranın da gönderimini onaylamış oluyorum. Buraya geldi dostlarım. Artık swap işlemini de tamamladık. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra da dostlarım likidite ekleme işlemi yapacağız. Liquidity kısmına tıkladık. Add liquidity kısmına tıklıyoruz. Ne kadar yapacağız? Şimdi buradan Select Currency'ye tıklayıp geldik. yirmi üç tane var diye bizim max diyoruz. Yukarıda ona göre ayarlayacak. sıfır nokta sıfır iki diyor. yirmi dörtlük ayarladı. Supply diyorum ve ilk likiditemi oluşturuyorum.
Bir de bunun bozmasını yapacağız dostlarım. Onaylamamızı sağladık. Bekliyoruz bakalım. Onaylamamız sağlansın. Buraya geldiğimizde dostlarım bekleyeceğiz. Liquidity kısmında görükmesi lazım. Aynen, bu da görükmüş oldu. Şimdi dostlarım bunu remove'lamamız lazım. Remove'a tıklıyorum. Max'lıyorum. Sonra Enable butonuna tıklayıp kontratını yeniden onaylıyoruz. Geldim aşağı, imzamı verdim. Onayımı sağlamış oldum. Buradan da remove butonuna tıklayıp confirmleyip artık işlemlerimi halletmiş olacağım efendim. Geldim, onaylamasını sağladım ve bekliyorum bakalım. Şurada your şeyinden çıkmış olacak dostlarım. Gitmiş olacak artık. Evet dostlarım, artık likidite kaldırma işlemini de sağlamıştık. Aslında yapacaklarımız bu kadardı dostlarım. Burada bu işlemleri yapmaya devam edin. Çünkü ağı kullanılır hale gelelim, burayı kullanılır hale gelelim. Sadece yapıp bırakmayalım. Aralıklı olarak yapın. Günlük giriyorsunuz. Zaten bir testnet ağında bir tokenlarla yapıyoruz bu işlemleri. Gelin alım yapın, satım yapın, remove yapın. Şöyle bakalım. Mesela yukarıda geri kalmış. Token'ın mesela likiditeyi bozduk ya. Hemen onu bir daha swap yapayım. Enable Q B dedim. Onay verdirsin bize. Maksimum diyorum. Sonraki diyorum, onayla diyorum. Onaylama işlemi sağlıyorum. Bir daha maksimum. İki kere tıklamıştım. Muhtemelen ondan diyor. Swap kısmına geliyorum. Confirm swap diyorum. Bir daha swap işlemimizi tamamlamış oluyorum. Şu anlık yapacaklarımız bu kadar. Burayı takipte kalalım. Çünkü dediğim gibi buralar erken erişimcilere airdrop olacağı onaylanmış durumda. Biz de bunlardan airdrop token'ı kazanabiliriz. Dediğim gibi aralıklı işlemler yapalım. Aralıklı işlemler yaptığımızda biz burada aktif olarak kullanıcı sayılırız. Aktif olarak kullanıcı sayılırsak da erken erişim ödüllerinden yararlanma imkanımız olabilir. Bu erken erişim ödülleri ne oluyor? O P ağında olabilir, B S C yirmi ağında olabilir. Dostlarım Q B token kazanabiliriz. Şu an burada swaplediğimiz token'ın gerçek normal halini kazanıyor olabiliriz. Ve bundan da kar sağlayabiliriz dostlarım. Bunlardan yapmaya devam edelim. Burada earn kısmı vesaire var. Bu Stay on O P B N B diyor. Daha earn kısmı açılmamış farms'lara. O P testnet ağında olduğumuz için bunlara izin vermiyor şu anlık. Trade yapabiliriz. Likit de ekleyip çıkartabiliriz. Aklınıza bir soru olur. Gelin Telegram'a sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İşlemlerimiz O P B N B testnet ağında olduğu için de aslında O P ağını da bir nevi kullanmış olduk. O P testnet ağında işlem döndürmüş olduk. O P ağından da güzel hediyeler, güzel etkileşimler alabiliriz bu konuda. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim. Umarım elimden geldiğince net ve pürüzsüz bir şekilde anlatabilmişimdir. Aklınıza bir sorunlar, yorumlar açık, Telegram açık, istediğiniz gibi gelip sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bütün işlemlerin, bütün yapılacakların linkleri aşağıda detaylı olarak yazacağım. Sağlıcakla kalın diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.